Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Bakalım bugünkü kahve falınızda ayrıntılı, detaylı olarak neler çıkacak arkadaşlar. Sizler adına niyet ettiğim, kapattığım bu falımı şu anda beni kim izliyorsa arkadaşlar bu falım size ait olsun, sizin olsun. Hadi bakalım güzel enerjilerle hemen falınıza bakmaya çalışacağım. Sizler de güzel enerjilerle lütfen hep enerjiniz yüksek olsun. Beni dinlemeye başlayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Tabii ki abone olmak için abone olduktan sonra tek yapmanız gereken zil bildirimi butonu var arkadaşlar. Hemen abone ol yazısının yanında. Onun tümü kısmını açık işaretlerseniz videolarımdan anında bildirim alacaksınız. Hepinize gerçekten şimdiden beğenileriniz, yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Hepinizi seviyorum. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım. Hemen başlayalım. Şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Sizler de görün. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Fincanınız bir o kadar net, hiç de karışık olmayan durumlarla karşı karşıyasınız. Bugüne kadarın tam tersi aslında. İyimserlik sizin en büyük avantajınız şu an için. Evet, karşılaştığınız zor durumlar karşısında umutsuzluğa kapılmak yerine çareler aramanız, yani kötü yerine iyiye odaklanmanız hem işlerinizi hafifletip omzunuzdan yükü alıyor hem de hayatınızdan vazgeçmenizi engelliyor sevgili arkadaşlarım. Bakın siz her alanda mutlu olmayı zaten hak ediyorsunuz arkadaşlar. Son zamanlarda özellikle kendi iç dünyanızda bir sığınak yaratmış gibisiniz sevgili arkadaşlarım. Yani kendinizi çok yorgun ve üstlendiğiniz sorumluluklardan dolayı şu anda tükenmiş hissediyor olabilirsiniz. Yani bu durumda geçici bir durum. Her zaman böyle devam etmeyecek. Bir yıl, 10 yıl, 5 yıl bu şekilde devam etmeyecek. Bu geçici bir süreç. Yani sizler için bir sınav, bir süreç. Bunu atlattınız mı, güçlü durdunuz mu? Tamamdır arkadaşlar. Şimdi evli olan takipçilerim. Eşinizle ufak tefek tartışmalara hazırlıklı olun sevgili arkadaşlarım. Çevrenizde her yaptığınızı didikleyenler var. Ve artık sizi isyan derecesine getirmiş olabilirler arkadaşlar. Ama yapı olarak fevri birine benzemiyorsunuz. Yani söylemediklerinizi daha çok içinize atmayı tercih ediyorsunuz. Bu nedenle son birkaç haftadır kabuğunuza çekilip kendinizi her şeyden soyutlamışsınız sevgili arkadaşlarım. Bakın 1, 2, 3, 3 ay içerisinde bir doğum günü ya da bir evlilik yıl dönümü hediyesi olarak eşiniz size bir saat alabilir arkadaşlarım. 3 ay içinde doğum günü olan arkadaşlarım, Ya evlilik yıl dönümü ya da doğum günü hediyesi bir saat hediyeniz var eşinizden. Hadi bakalım. 3 ay içinde olan doğan sevgili arkadaşlarım. Gerçekleşmesini tüm kalbinizle istediğiniz bir dileğiniz biraz zaman alsa da tam da böyle ümitsizliğe kapılmaya başladığınız bir anda gerçekleşip sizin aşırı bir şekilde mutlu olacağınızı simgeliyor arkadaşlar. Vallahi çok güzel çıkmış. Burada bir tramvaya benzeyen bir toplu taşıma aracı çıkmış arkadaşlar. Şimdi özellikle sevgilisi olan arkadaşlarım, sevdiğiniz kişiyle birazcık aranız açılacak. Yani bir aylık bir süreç sizin için kötü bir zaman teşkil ediyor. Özellikle sevgilisi olan erkek ya da kadın takipçilerim. Evet, ne olursa olsun belki aranız şu anda çok iyi ama ufak tefek tartışmalardan sonra aranız birazcık açılacak ve gerçekten kötü bir ay geçireceksiniz sevgili arkadaşlarım. Yani bu bir aylık süreç sizin ilişkiniz açısından baktığımızda kötü bir süreç arkadaşlar. Burada kum torbaları var. Birazcık savurgansınız. Kesinlikle bakın, özellikle şu ayın 25'ine kadar hesaplı adımlar atmanız gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Yoksa ayın başında o ödeyeceğiniz yerler bir daha bir daha böyle üst üste katlanıp hep bir fazlası olacak sevgili arkadaşlarım. 3 tane işiniz var. Bu 3 işin önünde de barikat kurulmuş arkadaşlar. Bir engel kurulmuş. 3 tane ya. Hani bir tane olsa tamam diyeceğim. 2 tane olsa hadi diyeceğim. O da oldu. 3 tane işiniz var. Bu 3 işin de aynı kişiler tarafından yapılıyor arkadaşlar. Ayrı ayrı değil. 3 işin önünde de engel, barikat çıkmış sevgili arkadaşlarım. Engeller görünüyor. Ama yaptığınız ya da yapmayı düşündüğünüz şu anda her şeyi başaracak güçtesiniz arkadaşlar. Çünkü avuçlarınızda inci taneleri çıkmış. Ve siz bu yapmayı düşündüğünüz bu işinizle alakalı bir seyahat yapacaksınız. Buna bağlı olarak sevgili özellikle erkek takipçilerim. Birisi karşınızda nasıl ağlayacak? Nasıl ağlayacak? Hatalarından sonra bu yarattığı vicdan azabından kurtulmak için sizin karşınıza gelip erkek olsun kadın olsun hiç fark etmez hüngür hüngür ağlayacak. Çocuk gibi arkadaşlar. Yani siz de bir şey şaşıracaksınız çünkü hayatınızda ilk defa o kişiyi ağlamış olarak görüyor olacaksınız. Tabii ki bu da bazı hatalar yaptı. Ya kardeşinizdir ya da ailenizin diğer fertlerinden birisidir ya da eşinizdir. Karşınıza geçecek, hüngür hüngür çocuk gibi ağlayacak sevgili arkadaşlarım. İşte vicdan azabı böyle bir şey. Yani bir yıl olmaz, 2 yıl olur, 3 yıl sonra gelip karşınıza böyle hüngür hüngür ağlarlar arkadaşlar. Şimdi Özellikle aşk acısı çeken arkadaşlarım, bir türlü olduramadığınız o ilişkiniz sarpa sarmış. Yani gelecek mi gelmeyecek mi, hayatında biri var mı yok mu, başka kadın mı var başka erkek mi var, ne olacak ne bitecek, hep bunlarla kafanız allak bullak olmuş. Bunlar sizin üzerinizde kabul etmesek de büyük bir sıkıntı yaratıyor. Siz her zaman evet iyi düşünmeye çalışsanız da aklınıza geldiği anda tabii ki istenmeyen sözcükler, cümleler kullanıyorsunuz. Yalnız alacağınız bir haberden dolayı tamamen bu konuyla alakalı ben sizin havalara uçacağınızı ve çok mutlu olacağınızı, yani o kişi sizle barışmasa bile o kişiyle alakalı bir haber alacaksınız. Bundan dolayı böyle sanki yüreğinize soğuk su serpilecek sevgili arkadaşlarım. Birazcık o ateşiniz sönecek, o kalbinizdeki ateş sönecek. Bakın burada gölge çıkmış ama siz bu gölgeyi takip ediyorsunuz. Bu sizin gölgeniz değil, bu bir başkasının gölgesi arkadaşlar. İtibarlı, zengin, haysiyetli birinin yanına işe başlayacaksınız ve ondan büyük faydalar göreceksiniz. Yeter ki o kişinin gözüne girin, yeter ki kendinizi sevdirin. Bir ağacın gölgesi gibi arkadaşlar. Hani nefes almak için, dinlenmek için bir ağacın gölgesine her zaman sığınırız ya. Sizinkisi de o hesap. Ve bu kişiye kendinizi sevdirirseniz olay bitmiştir. Yani bu kişi sizi kolay kolay işten çıkarmaz. O nereye siz arkasından, o nereye siz arkasından. Yeter ki bu kişinin güvenini kazanın ve kendinizi sevdirin sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada bakın sandalyeler kurulmuş ama şu anda pandemi dönemindeyiz. Bir düğün hani dernek gibi düşündüğüm zaman aslında olanaksız gibi duruyor değil mi mantıklı baktığımızda? Fakat şöyle söyleyeyim. Evlenme olabilir, bir nikah olabilir ya da bir sünnet olabilir. O da kendi aranızda birebir akrabalarınız değil, birebir aile üyeleriyle olabilir arkadaşlar. İkisinin de olmaması imkansız olacaktır. Çünkü geleneklerinize bağlı birisi olduğunuz için ne olması gerekiyorsa o olacak. Ama çok kalabalık olmayacak. Birebir kendi kan bağı olduğunuz aile üyeleri. O da mesafeli bir şekilde olmuş zaten sevgili arkadaşlarım. Bilmiyorum ama Şubat'ın 10'una kadar bu mevzu gerçekleşecek sevgili arkadaşlarım. Şurada böyle mavi boncuklu bir bileklik var arkadaşlar. Sanki böyle göz çıkmış üstünde. Hani mavi boncuklar olur ya bileklikler. Onun gibi bir şey. Yani siz bunu kaybettiniz mi bilmiyorum. Mavi boncuk. Üstünde mavi boncuğu olan bir bileklik, künye ya da bir bilezik gibi bir şey olabilir. Kaybettiniz ama yani bu dışarıda bir yerde değil arkadaşlar. Yani bu evin içinde. Hiç görünmeyen bir yerde. Belki siz oraya 10 kere baktınız ama 10 kere de göremediniz. Zaten hiç aramadığınız zaman çıkar ya, sizinkisi de öyle olacak zaten ama bu evin içinde. Hani bir hırsızlık mırsızlık ya da evin içine giren bir başka birisinin aldığı bir şey değil bu.
Bir erkek kuru kemçik kalmış. Zapzayıf. Bir kafası kalmış arkadaşlar. Kaşı gözü yerinde, diğer taraf yok. Bitmiş. Yani resmen bitmiş. Bunu kadınlar bitirmiş. Bir değil, iki değil, üç değil. Belki evli, nişanlı ya da sevgilisi vardı. Durduğu yerde durmadı. Hopladı, zıpladı. Arkadaşlar en sonunda zıplayan o olmuş. Bakın mahvolmuş. Çok zayıflamış. Bir dediğim gibi kaşı gözü ağzı duruyor. Onun dışında hiçbir şey yok. Hiçbir şeyi kalmamış. Yani bunu bitiren de kadınlar olmuş zaten. Kadınların açgözlülüğü ve birisini bırakmadan öbürküne dalışı. En sonunda bu denize dalmış, bir daha da çıkamamış zaten. Bu adamı bitirdilerse kadınlar bitirdi arkadaşlar. Yani bütün parası bittiyse de kadınlar bitirdi. İtibarını kaybettiyse de kadınlar bitirdi. Şu anda bu şekildeyse kadınların yüzünden. Tabii ki bu, yani kadınların hepsini tenzih ederek konuşuyorum zaten de bu kişinin hayatına giren kadınlardan bahsediyorum. Bakın Y isminde K harfi, Y harfi, bir de A harfi. 3 harfin üçünün de olması mümkün. Adında ya da soyadında geçen sevgili arkadaşlarım. Bu bir erkek ama bitirmiş, resmen bitirmişler. Yani burada şimdi Mevlana'ya benzeyen arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Yani başında kasketi, o işte kılık kıyafeti ama duruyor. Sabit bir şekilde. Çok dua ediyorsunuz ve dua ederken de bugünlerde kendinizi çok fazla kaptırdığınızı hissediyorum. Çünkü bu şekilde hafifliyorsunuz. Kendinizi bu şekilde ifade edebiliyorsunuz. Bu şekilde kendinizi iyi hissediyorsunuz ve iyi ki de böyle şeyler yapıyorsunuz. Çünkü neden? Kafanız dağılıyor arkadaşlar. En azından odaklanacak bir şeyiniz olduğunu düşünüyorum. Her zaman da böyle kötüleri düşünmemek lazım. Hep sıkıntılardan bahsetmemek lazım. Güzelliklerin bir gün bize ulaşacağına, bize geleceğine inanmak lazım. Yani başarmanın yarısı inanmaktan geçer arkadaşlar. İnanacaksınız, arkasından başaracaksınız. Bu kadar basit. Tabağınız oldukça yoğun çıkmış. Şimdi burada kem gözlü bir kadın var. Yani gözleri ya yeşil ya ela olabilir arkadaşlar. Kem gözlü. Çok da büyük gözleri yok açıkçası. Ama şöyle söyleyeyim, yani bunu ben 35 yaş üstünde diye düşünüyorum yaşını sevgili arkadaşlarım. Kem gözlü diyorum, baktığı herkesi hasta ediyor çünkü. Yani ya 6. hisleri çok kuvvetli Ya hissiyatı çok kuvvetli, bir insanla konuşmadan bile gözlerinden anlayabiliyor ve siz o kişinin etkisinde kalıyor olabilirsiniz. Ama üzerinizde sihir büyü var mı diye hani bunları merak eden arkadaşlarım, şöyle söyleyeyim. Şimdi ben burada size sihir yapıldı size desem beni izleyen 10.000 kişinin hepsine mi yapıldı derim. Orada bir tuhaflık olur. Şimdi ancak bunu siz işleriniz güçleriniz hep ters gittiğinde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir işiniz ters gidiyorsa illa bunu bu sihire bağlamamak lazım. Biraz da şansınızı açmanız gerektiğine inanıyorum arkadaşlar. Ve bunun için birçok doğal yöntem var. Birçok şey yapabilirsiniz. İlk başta evinizdeki negatif enerjilerden kurtulun. Yakın ada çayını, evinizdeki negatif enerjilerden kurtulun arkadaşlar. Her şey mümkün. Yani doğa bize onu bedava veriyor zaten arkadaşlar. Onlardan faydalanıp yararlanabilirsiniz tabii ki. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hadi bakalım, falımı izlediyseniz lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Abone olanlara da çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.